Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün Ömer'le birlikte şey yapacağız. Hoş geldin Ömer. Ee, Survival oynayacağız.
Hoş bulduk.
Şey, hardcore oynayacağız.
Hardcore, hardcore, hardcore arkadaşlar.
Hard böyle hard. Şöyle direkt başlayalım. Bu arada şanslı açıyorum kanka. Geliyor mu?
Aç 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 aç.
Altın kılıç, altın kürek, altın parçası, altın kask, ateş topu.
O.
Bu mu? Ateş topuyla uçabiliyoruz mu?
Evet, hayır. Hayır.
Bu kadar. Altın kılıçla sana vursam ölür müsün?
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum. Yakıştıramadım hocaya.
Ee, arkadaşlar videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bu arada başka video fikirleriniz olursa onları da aşağıya belirtirseniz iyi olur.
Aynısından.
Ben coin keseceğim kanka. Sen buraya gelsene. Burada e, taş kas sonra şey yap. Bana iki tane taş balta yaparsan.
Hemen geliyorum Yasin.
E, iki tane balta olsun lütfen. Bak bu C D güzelmiş ya.
İki tane baltam var ama yanlış yaptım.
Ya bu C D biraz dolanalım. Bir de karşı taraf var da buradan mı şey yapsak bilmiyorum. Ya yeraltı evi reis direkt.
Aa, burada mağarada varmış. İşte ben mağaraya mı girsem acaba?
Ya istersen sen mağaraya gir.
Evet evet.
Kılıç da vereyim. Al şu kılıcı. Ne bu? Eklem bacaklarının kıyameti diye bir şey.
Nerede?
Al sen. Ben de odun kasayım. Sonra yer bulacağım. Sana koordinatları söylerim reis.
Bu arada e, arkadaşlar kaç gün, e, kaç bölüm dayanabileceğiz? Onları da yazın da bakalım şöyle.
Bakalım sizce kaç bölüm dayanırız? Onu yazın cidden. Bir de başka video fikirleriniz varsa izlemek istediğiniz onları da yazın. Onu da çekeriz yani, sıkıntı değil. Bir de aklımızda güzel bir fikirler var.
Evet.
Takipte kalın.
Hayır.
Birkaç değişik fikir var aklımda. Onları da hayata geçirmeyi düşünüyoruz. Oğlum sunucuyu hatırladın mı? Dağ vardı, deldik.
Evet.
Kol kaç kaç stack şey odun kasmış, şey taş kasmış.
Toprak ve taş. Çok uğraşmıştık ya.
Abi, feci uğraştırdı.
Vallahi hiç hayatımda bu kadar çok şey uğraşmadım.
Ama var ya, ama çok eğlenmedik mi? Bu arada yayınlara da dönebiliriz arkadaşlar.
Evet öyle. Benim zaten her vi- videomun altında e, adresim var arkadaşlar. Twitch adresim.
Ben de ekleyeceğim. Ömer'in kanalına da ulaşabilirsiniz açıklamalardan. Videoda like atarsanız iyi olur.
Aynı.
Sevinirim yani.
Aynısını ben de aynısı şekilde yazdım söylüyorum.
Etkileşim sağlarsak şey olur arkadaşlar. E, kanal biraz daha öne çıkar, iyi olur yani. altmış dört elli dokuz yok. Ya işte biraz daha kaldı.
Evet. An, an itibariyle ilk demirimizi bu- bulmuş bulunmaktayım. Ama sadece iki tane işte.
Helal olsun. Ondan bir ayakkabının çeyreğini yaparız artık. Ya bu odun kasma sebebi şey ya.
Aa.
Şey yapmak istiyorum hani. Böyle şey yaparız kanka. Made şey e, böyle ev, ev ay, yok yok.
Mağara.
Ev böyle yerin altında olacak ya işte, iniş olacak. İnişten sonra da şey olacak işte. Odalara ayırırız böyle. E, kare kare genişletiriz. Şey mantığı böyle. E, Tic Tac Toe biliyor musun? Oyun var ya.
Hayır.
Dokuzluk kare. Böyle oda oda genişletiriz. Ya X O X O'yu biliyor musun kardeşim? X O X.
Aynen. <laughs> Evet biliyorum.
Tamam, o, o, onun gibi, onun gibi.
Odun lazım olur, onun olmaz.
Yemeğimizi de alalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Ya benim aklımdaki nasıldı?
Arkadaşlar eğer oh be sonunda ağzıma böyle bir ihtişamlı bir yemek geldi.
Mine.
Hemen hiç riske atmayalım.
Şöyle bir şeydi galiba arkadaşlar, hatırlamıyorum ama. beş, bir, iki, üç, dört, beş.
Kazma izin.
bir, iki, üç, dört, beş. Ama bu ikiye mi?
Hemen.
Pardon.
A few moments later.
bir, iki, bir, iki. Şöyle miydi? Bir hatırlasam var ya çok iyi olacak da.
Hmm, şuradan bir...
beş. Tane kürek.
Tamam. Tamamdır.
Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Doğaçlama devam ederiz.
Aynen.
Oy.
Ya, yeri nasıl yapsam diye düşünüyorum. Toprakla çıkayım en iyisi. üç tane fırın. Bunu da böyle. He. Taşlar ısınsın. Huş. Yeri huş yapalım olur mu? Huş odunu yapalım.
Evet, huş güzel gözüküyor.
Bulduğumuz bütün huşları toplayalım ki sonra huş aramayalım. Ya da şey yaparız. Dikeriz ya en iyisi. Ee, evin etrafını ağaçlandırırız. Böyle gizli durur. Güzel olur.
Gizli havası verir.
Aynen. elli iki tane yeter bence. Bakır buldum. Bakır bir işe yaramıyor galiba.
Sadece teleskop yapıyorsun. Teleskop oluyor.
beş tane yeter o zaman.
Dür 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 dürbün.
Dürbünü beş tane yeter herhalde. O zaman.
Herhalde bilmiyorum.
Ben kasılıyorum bu arada hardcore bir şekilde.
Dikkatli ol ha. Kalkan yap.
Zaten onu ilk demirimle onu yaptım hemen. Mantıklı olanı.
Tamam. Yer böyle iyi oldu. İnişi sonra yaparız. Şu anlık böyle topraktan yaptım ama. Kanka bu e, şey sistemini hem iniş hem çıkış yapabiliyor muyuz? Aynı anda.
Suyu mu?
Evet.
Sen onun altına magma mı koyacaksın?
Bilmiyorum nasıl yapılıyorsa artık.
Magma çekiyor, ruh kumu itiyor, ruh kumumuz yok.
Hem iniş
Eğer boğulmayacak bir şey değilse hem inişli hem çıkışlı olabilir.
ya tek su mu yaparız?
Evet. Ama eğer ruh ruh kumu al, al- aldığımız zaman tam bir asansör oluyor.
E olur.
Ruh kumu itiyor yukarı doğru diyebiliyorum. Hemen hemen şöyle balta yapayım ben de kendime.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Buraya ne yapsak ya? Tepesini sonra mı karar versek? Neyse şimdilik şöyle kapatayım. Duvarları taş yapmak istiyorum, odun olmaz. Ha, şuralar. Ee,
Kırmızı da kıralım.
şuralar. Allah. Hop. Yemek. Lütfen yemek. Yemek lazım. Aa, koşamıyorum. Abi hiç yemeğim yok. Gel, gel istersen. Yemeğin de varsa çok iyi olur.
Var. At.
A few moments later.
Koşamıyorum da.
Evet, mağaraya çıkalım.
Aa, balık. Balık avlayalım biraz. Sen
İyi.
ölüyordum.
Oh, değilim. Boşluk bu. Yükseldim. Evet, uyu çabuk. Uyu çabuk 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 çabuk. Ya.
Düşünüyorum. Emir sende var.
üç dört ben girdim.
Çok da düz.
On lazım. Ölüyorum. Ya. Aa, bu sen misin?
Ne bileyim.
Oha. Aferin lan sana.
Sen neredesin oğlum?
Kardeşim uzaklardan geldim. Chest yap, chest. Yani <laughs> evet. Şu ye al sana yemek lazımdı.
Bana taş lazımdı bir de.
altmış dört tane şey var bak. Kırık derin kayrak taşı. Al.
Ondan değil, düz taş lazım bana.
Tamam, pişirince geliyor diye biliyorum.
Bakalım ver buradan bir yer.
Allah kızdı. Al. Dur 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 dur, sakin ol.
Kanka bunlar bana sinirlendi ama.
Oğlum suya git suya.
Tamam da acaba geçecek mi?
Bak. Peşime taktım. Dur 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 dur.
Kanka öldürmeyelim bence. Geçer illa sinirlendirmeleri. Allah arkanda. Zehirlendi.
Allah seni falan. Git süt bul.
Zehirlenme.
Git süt bul.
Kanka ölmüyor.
Eee? Biliyorum da süt bul.
Kanka bu arılar bizi affetti bak. Ben sana dedim bir on saniye daha bekle diye. Öldürme öldürme.
Tamam bir şey yok, bir şey yok.
Yok bir şey yok bir şey yok bir şey yok.
Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Öyle olmaz.
Sana ne lazımdı? Böyle olur. <laughs> Sana ne lazımdı sana?
Ondan değil açılış. Bu da olmaz. Dur dur.
Şuradan taş da kırabilirim aslında. Dur.
Kırarsın burayı. Burayı tam buraya kadar. Bu da buraya kadar inecek.
Taş mı?
Öyle mi yapsak? Hmm. Gelsen taş kıracaksın şuraya kadar. Şu. Bir üstü. Bak şu orayı bir de onun altına kadar işte.
Değil mi?
Kır orayı. Yok yok kır. Kır. <laughs> Lan. Tamam. Bunu da kır. Tamam. Çünkü buradan hani kapılar açılacak ya sırayla.
Ha. Dur şunu gidiyorum ben.
Benim şey diyorum bak, bu merdivende iniyoruz ya.
Hı.
Şu boşluk var ya, burası boş ya. Burayı cam mı yapsak? Belli bir yere kadar.
Olur bence.
Tamam git kum kas.
Sinan abi. Yorum yok.
Geliyorum.
İki taş. İki tane kırık taş.
İki tane veriyorum, gel bekle.
Ee, bu biraz fazla ama neyse.
Hadi bay bay, ben gidiyorum.
Neyse taşları şimdiden ben kırık taş yapıyorum ki şey olsun diye.
Arkadaşlar şimdi
Baba Pro.
kum avındayız. Prime Ömer olarak.
Uuu. Orada ev atlayarak iniliyor. Test edildi.
Oraya bir blok saman koysak yeter.
Çok yüksek bir direkt açmışım. Kanka <laughs> evet. Ay, İnşallah daha da <laughs> lazım değildir. Yani altmış dört tane sadece şeyim var. Kum taşım var yani düşün.
Helal. Nasıl bir şey yaptıysan artık. Sen gel de.
Kanka şey yap. üç tane meşale yaptım. Full alttan alttan kırıp kırıp
<sighs> Şimdi sana şey soracağım.
meşale yapıyorum. Kanka hatır sayılır bir şey miktarda.
Geldim. Kum at. Kum taşı atma. Kum at dedik.
Evet. <laughs>
Hatırı sayılır. Hatırı sayılır.
Hatır sayılır yani. Sa- evet fazla değil birazcık ama.
Yalnız bize şey bize şey lazım kanka.
Yani. <laughs>
Hepsini pişiririm burada.
Sen bana ne lazım olduğunu söyle, sana hatırı sayılır bir miktarda getireyim ben.
Kömür.
<laughs>
Birazcık kömür. Neyse odunla yak.
Birazcık ama değil mi? <laughs> Yani birazcık.
Aynen, birazcık.
Oğlum şurada vardı sanki.
Şuna. Tamam tamam ben hallettim. Hiç gerek yok. Hiç gerek yok.
<laughs> Var var.
Gel de şeyi göstereyim gel. Şuraya gel.
Hani merdiven olduğu belli ama yani, evet bu da şöyle de şu anda çok güzel.
Şöyle olsa.
Evet şimdi daha güzel oldu evet. Tek eksi koymuş.
Of ayaklarım var ya başımın
Oğlum o benim kafam kafam.
kel kaldım. Böyle mi yoksa böyle mi?
Aşağı koy.
Geri zekalı.
Oy babaya bak.
Kanka kırma kırma.
<laughs> Lan oğlum.
Fazla camımız yok. Troll Ömer ya. Neyse arkadaşlar bu bölümü burada bitirelim.
Yani bu evet.
Sonraki bölümde görüşürüz.
Biz biz devam edeceğiz ama.
Bay bay.